Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle'da şimdi sizleri zarafetin gümüşle buluştuğu noktayla tanıştırıyoruz. Firma sahibi Mehmet Emre Çakırlı'yla gümüşün karşı koyulamaz çekiciliğiyle dolu bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk olarak sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz Emre Bey?
Tabii ki. Mehmet Emre Çakırlı ismim. EGE ECE SİLVERS firmasının kurucusuyum. 1977 Ankara doğumluyum.
Nasıl kurmaya karar verdiniz peki firmanızı ve neden gümüşleri tercih ettiniz aslında, ben bunu merak ediyorum.
Şimdi firmamızı neden, ne zaman, ne şekilde kurduk ondan bahsedeyim ben size. 2014 yılında çocuklarım Ege ve Ece isimlerinden esinlenerek bu firmayı kurmaya karar verdim. Neden gümüş derseniz de gümüşün çekiciliği her zaman için bana çok farklı gelmiştir. Merakım her zaman için olmuştu. O dönemlerde de Trabzon'un ilinde bulunmamız gerekiyordu. Ailece, ailevi nedenlerden dolayı orada ikametgah ediyorduk. O süre zarfında gümüşe biraz daha merakım arttı. Bu merakım giderek de kazaziye takı üzerine yoğunlaşmaya başladı. Yöresel bir kültürel bir takı olan kazaziyeye yoğunlaştı.
Nedir bu kazaziyeler? Nasıl yapılır? Biraz anlatabilir misiniz Emre Bey?
Tabii ki anlatabilirim. Kazaziyeler burada görselde gördüğümüz gibi el işçiliğiyle yapılan ve çok ince mikron dediğimiz ince mikron ölçülerdeki tellerle, gümüş tellerle 1000 ayar veya bunun altında yapılabiliyor tabii ki.
Bildiğimiz örgü şekli aslında.
Evet, örgü örülür gibi, aynen bildiğimiz örgü örülmesi gibi örülüyor.
Hı hı. Zor mu peki? Yoksa emek istiyor değil mi?
İşçiliği tabii ki zor, emek istiyor, zaman istiyor. Bayağı bir emek ve zaman istiyor.
Bunun dışında neler yapıyorsunuz peki? Hangi tasarımları bizlerle buluşturuyorsunuz?
Bunların dışında doğal taş takılarımız oluyor. Bileklik olsun, kolye olsun. Onun dışında da imalatı bizde olmayan diğer takı gruplarımız var. Yani gümüş takılarda yüzüklerimiz var. Bay ve bayan yüzüklerimiz, küpelerimiz var. Ama onların imalatı bizde değil. Bunlar da kendi imalatımız, hani örücü bayan arkadaşlarımız var. Onlar yöresel olarak, kültür olarak bunları devam ettiriyorlar. Kendi yöresinde, kültüründe. Birlikte bu sürece başladık. Birlikte devam ediyoruz onlarla birlikte.
Bunlarla sektöre farklılık kazandırdığınızı söyleyebiliriz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İlgi çekiyordur.
Çok ilgi çekiyor. Müşterilerimizden olsun, gören, yani hiç ilk kez karşılaşan birçok grupla karşılaşıyorum ben. Yani insan grubu böyle bakıyorlar, çok hayrete düşüyorlar. Çok güzel, çok emek isteyen bir şey diyorlar. Gerçekten kimisi biliyorduk ama biz bunu Midyat yöresine ait telkari ile karıştırıyorlardı.
Yöresine ait biliyordur.
Telkari zannediyorduk diyorlar. Kesinlikle bu farklı kazaziye takılarımız. Bunların işçilikleri, emekleri çok farklıdır. Şu topun bile, yani örülmesi 8 milimlik bir topun örülmesi bile aşağı yukarı Çok bir zaman ve emek isteyen bir şey yani.
Evet. Sadece kadınlar için değil, erkekler için de tasarımlar yapıyorsunuz elinizdeki gibi.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Evet.
Onun dışında bileklikler de var.
Tespihlerimiz, bilekliklerimiz var. Erkekler için oksitli, böyle ben de kullandığım gibi oksitli var. Bu şekilde var.
Koyu renkler biraz daha tercih ediliyor sanırım erkekler tarafından.
Biraz daha erkeklerde evet koyu renkler tercih ediliyor. Bayanlarda hani gümüş ve roz daha ağırlıkta gidiyor. Altın kaplama daha ağırlıkta gidiyor.
Kalite odaklı bir sektördesiniz. Önem gerekiyor, önem vermek gerekiyor.
Tabii ki. Evet. Tabii ki. Tabii ki her zaman önem vermek gerekiyor. Zaten işinize verdiğiniz önem bittiği noktada başarı da bitiyor. Yani gelmiyor. Karşı tarafa sevdiremezsiniz hiçbir şekilde. Yaptığınız hangi bir iş olur?
Siz sevdirebiliyoruz diyebiliyor musunuz peki?
Sevdirdiğime inanıyorum. Aldığımız geri dönüşlerden, yorumlardan, bize gelen memnuniyetlerden sevdirdiğimizi düşünüyoruz.
Neler söylüyorlar, nasıl yorumlar yapıyorlar peki daha çok?
Genelde yorumları çok memnun kalıyorlar. Özellikle şimdi son zamanlarda biraz daha online'dan satışlarımız olduğu için online'daki yorumlarımız özellikle hızlı, zamanında, güvenilir ve yani birebir aynı ürünün gelmesinden çok memnun oluyorlar.
Akıllarda bir soru işareti kalması da gerek yok öyleyse.
Tabii kalmıyor tabii ki, kesinlikle yok. Çünkü biz kendimize güveniyoruz. Güvenerek bu yola çıktık. Şimdiye kadar da hiçbir şekilde kendimizi de müşterimizi de mağdur edecek hiçbir şey yaşatmadık. Bundan sonra da yaşatmayı düşünmeyiz. Düşünmüyoruz.
Gayet güzel, keyifli bir meslek gerçekten ama aynı zamanda emek istiyor, zorlayıcı yanları da vardır eminim.
Çok. Kesinlikle çok çok.
Ve sürekli seyahat halindesiniz.
Tabii seyahat halinde olmamız gerekiyor. Şimdi benim ofisim Ankara'da. Takımız yöresel bir takı ve bu örücü bayan arkadaşlarımız birlikte çalıştığımız Trabzon'da. Onun dışında tedarik ettiğim firma arkadaşlarım var. Dünyaca ünlü firmalar bunlar. Dünya çapında da dünyaya da birçok şekilde açılmışlar. Onlardan da ürün tedarik ediyoruz.
Tedarik aşamasında peki nelere dikkat ediyorsunuz?
Onun üzerine devam. Tedarik aşamasında da kesinlikle ilk önce işçiliğe dikkat ediyoruz. Temiz güzel bir işçilik olmasına. Ondan sonra da tabii ki ekonomik olarak fiyat aralığına dikkat edeceğiz ki müşterimize uygun fiyatlı ürünler de sunabilelim.
Altından daha çok son zamanlarda gümüş tercih edilmeye başladı.
Evet, kesinlikle.
Bu durum sizleri nasıl etkiledi? Daha çok tercih edilmenizi sağladı mı? Sizler bu konu hakkında neler söylemek istersiniz Emre Bey?
Tabii. Tabii ki son zamanlarda oldukça dediğiniz gibi altındaki fiyat artışlarının da çok yükselmesinden dolayı gümüşe çok daha bir dönüş oldu. Günümüzde de gümüş takılar çok renkli ve çok çeşitli olarak yapılmakta, işlenmekte. Roz olarak yapılıyor, altın yaldız olarak yapılmakta. Onun dışında Normal gümüş olarak devam ediyor. Renkli gümüşler kullanılıyor. Onun için günümüzde daha çok tercih edilen bir takı olmaya başladı son zamanlarda.
Gümüşün de modası geçmiyor hiçbir zaman diyebiliriz değil mi?
Ve tabii, kesinlikle hiçbir zaman için geçmiyor. Modellerde geçen olsa bile illaki geri dönüşler oluyor. Mesela örnek veriyorum, bu takımız bugün çok modaysa, aşk düğümü dediğimiz bir model çok modaysa bir iki yıl sonra geçse bile arkasından gelen bir iki yıl sonra tekrar dönüş oluyor buna. Yani hiçbir zaman eskimiyor yani, dediğiniz gibi hiçbir zaman eskimiyor.
Hiçbir zaman eskimiyor. Kararmalar yaşanması normal mi peki, yoksa bu noktada kalite ve kullanılan materyaller mi devreye giriyor peki Emre Bey?
Şimdi şöyle açıklayayım. Bizim de en çok sorun yaşadığımız, müşterilerimizle aramızdaki yaşadığımız sıkıntılar noktasında gümüş her zaman için kararır. Kararmaması için yapabileceğimiz kimyasallardan uzak tutmak. En önemli etken bu.
Parfüm değmeyecek, deodorant değmeyecek.
Parfüm değmeyecek, kimyasal deodorantlar değmeyecek ki işte bazı insan kendi tenin teri bile karartabiliyor özellikle.
Su da değmemeli ama değil mi?
Çok tabii su da değmemeli, sabun da değmemeli. Mümkün olduğu kadar bunları onlardan uzak tutarsak ömrünü çok uzatırız. Onun dışında biz kendimiz bireysel olarak yani ve diğer gümüş işiyle uğraşan bütün firmalar bunu yapar. Yani parlatmasını teknik olarak yapmaktayız, yapıyoruz. Ama onun dışında bir de müşterilerimize biz genelde hediye olarak göndeririz zaten. Temizleme, gümüş parlatma bezlerimiz vardır. Onlarla da günlük kullanımda parlatabilirler yani.
İzleyicilerimize de buradan ufak bir bilgilendirme olmuş olsun.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen zamanlar için peki neler yapmayı düşünüyorsunuz? Var mı aklınızda hayaller, hedefler, planlar?
Olmaz olur mu? Tabii ki. Herkes gibi bizim de hayallerimizde, planlarımızda bazı şeyler var. Bunlar nelerdir derseniz ilk başta kesinlikle bu yöresel bir takı kazaziyeye yöneldiğimiz için bu kazaziye takıları dünya çapında tanıtmak isterim.
Bilinmiyor diyebilir miyiz şu an için çok fazla peki?
Dünyada bilinmiyor. Bilinmiyor. Yeni yeni Türkiye'de çünkü önem kazanmaya başladı son yıllarda. Son 10 yıl kadar sürede ön plana çıktı özellikle. O yüzden üretim kapasitemizi arttırarak bu ürünleri yurt dışına hem kültürel olarak hem de Türkiye ekonomisine bir katkıda bulunmak amacıyla ihraç etmek isterim.
Zerafeti Gümüş'le buluşturan firma sahibi Mehmet Emre Çakırlı ile sohbetimizi sonlandırıyoruz. Farklı dünyalardaki konuklarımızla Lifestyle'da ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.